Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 1 Kasım 2025 Cumartesi, Ankara Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 9 koşulu Ankara programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Ankara programındaki ilk altılı yorumlarımız ile İzmir ve Diyarbakır programlarındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Bu arada WhatsApp'ta indirimli üyelik fiyatları için son gün. Uygun fiyata WhatsApp abonesi olup son dakika duyumları dahil tüm yorumları ve şablonları WhatsApp'tan alabilirsiniz. 0542 832 1444 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Ankara yorumlarımıza başlayalım. Dördüncü koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap 16 yarış 1400 metre kum pistte koşulacaktır. 4 numaralı Revenco için kaba kumda çok farklı bir isim diyebiliriz. Özellikle dil bağı takısından sonra kazanma konusunda çok gelişti. Kısaca Revenco'nun son kum yarışlarını hatırlayalım. Çıkış yarışı olan 1400 metrede buradaki rakiplerinden Oyazade ve Hamdi Ağa'yı geride bırakırken zorlanmamıştı. Sonra 1200 metrede çok sert rakipler yanında zorlanmadan 6. oldu. 1300 metrede yine Ankara'da çok rahat bir yarış kazandı ve buradaki rakiplerinden Director MC'di ve Hattat'ı geride bırakmıştı. Son kum yarışında ise öndeki tempoyu beğenmedi ve yüklenip liderliği sonradan aldı ve fotoya kadar da korumasını bildi. Son çim yarışında yine uzun mesafede güçlü rakipler yanında yakın ara dördüncü oldu. Kısacası Revenco dil bağı takısından sonra kazanma konusunda da oldukça değişti. Tempo ağır olursa ne yapacağını iyi biliyor. Bugün de önüne alacağı atlar var. Düzlüğe çıkılırken muhtemelen yürüyüp liderliği alacaktır. Ağır kilosu olsa da etkilenmeyeceğini ve bu rakipleri de geride bırakacağını düşünüyoruz. Revenco'da ciddi bir form düşüklüğü görene kadar bu tip gruplarda tek yazacağız. Bugün de günün bankosu olarak yazalım.
5. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap 21 yarış, 2200 metre çim pistte koşulacaktır. 2 numaralı Ellord yine idman pistinde çok iyi gözüküyor. Son yarışında da beklediğimiz gibi koşan Safkan bugün de uygun rakiplerle mücadele edecek. Geçen yıl çimde çok iyi yarışları vardı ama hiç kazanamadı. Şu andaki formu farklı olduğu için biz çimde de ilk şansı verdik. Mutlaka üst sıralarda adını duyurur diyebiliriz. 3 numaralı Secret Image uzun çimde çok koşuyor. Ankara pistini seven ve burada çalışan bir isim. Bugün liderliği alarak yarışacak. Son kazandığı koşuda liderliği almadığını ama sert grupta o ağır tempoyu iyi değerlendirdiğini gördük. Bugün de benzer bir yarış yapıp kazanabilir. Çim'den dönen sentetik yarışlarını pas geçip buraya hedeflenen 7 numaralı Yıldırım Durali ile Vedat idaresindeki 6 numaralı Fast Pilot'ta sağlam kuponda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 3, 7, 6 şeklinde oldu. 6. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup 1, Cumhurbaşkanlığı koşusu, 2400 metre çim pistte koşulacaktır. Cumhurbaşkanlığı koşusunda bu yıl süratli bir tempo izleyebiliriz. Altan süratli bir isim ama bugün özellikle Storm Blood Brave Jumper ve Borarts'ın varlığından dolayı süratli tempoda kaçması gerekecek. Liderliği kim alırsa alsın tempo süratli olacağı için bu mesafede dayanıklılık ön planda olacaktır. Ön grup atlarından da birini yazacağız ama daha geri planda şans vereceğiz. Bu mesafenin enleri olan 4 numaralı Burgas ve 7 numaralı Torgold'u öncelikle yazalım. Bu ikili daha önce iki kez aynı koşuda start aldı ve ikisinde de Torgold daha önde bitirdi. Ama bu yarış Ankara'da olacak. Burgas Ankara'da Torgold'a göre daha başarılı koşuyor. Bu sebeple ikisini ayırımsız yazalım. 8 numaralı Etsuko bu aralar çok formda. Rakipler ciddi olsa da Cumhurbaşkanlığı koşusunda iddialı bir yarış çıkaracağını düşünüyoruz.
Ön gruptan 11 numaralı Burorts'u yazalım. Bu safkanın kapalı gözlük takısı çıkardıktan sonra çok daha farklı koştuğunu belirtelim. Bugün kulaklık takısı ilave olacak. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Son sıradan da idman pistinin en iyisi 13 numaralı Grande Flusso'ya şans verelim. Bu aralar çok farklılaştı. Takibe aldığımız bir isimdi ve bu koşuda mutlaka değerlendirmemiz gerektiğini önceden not almıştık. Kesinlikle tüm kuponlarda olsun. Bu 5 isimle bu koşuyu geçeceğiz. Elbette burayı sağlama almak istersek bir bu kadar daha ismi rahatlıkla yazabiliriz. Ama bir şekilde eleme yapmalı ve daha iyilerini şablonda bulundurmalıyız. Yazmadığımız atlar kazanamaz anlamı taşımaz. Sizin de varsa tuttuğunuz atlar onları da mutlaka ekleyiniz. Cumhurbaşkanlığı koşusundaki rakamsal sıralamamız 4, 7, 8, 11, 13 şeklinde oldu. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, Grup 1, Cumhuriyet koşusu, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. 4 numaralı Deniz Efe bugüne kadar sentetikte sadece bir kez geçildi ama çimde birkaç kez geçildiği yarış var. Bu atı yıkmak istersek özellikle çim yarışlarını değerlendirmeliyiz. Çimde eğer liderliği alıp tempoyu yükseltecek bir ya da iki rakibi olsaydı bugün kendisini tek yazmayacaktık. Ama yine önde boş kalacak ve muhtemelen yine çıktığı gibi bitirecektir. Deniz Efe'yi geçebilecek güçte ekürisi Kahramanoğlu var. Ama bizce Kahramanoğlu ekürisini sadece uzunda geçebilir. Uzun mesafe ve süratli tempo olduğunda Kahramanoğlu'nu tek yazarız. Kısa ve orta mesafede Deniz Efe yine geçilmeyecektir. Kısacası eküriler günün net bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade 8 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Önemli yarışlardan sonra çok zor bir koşu ile karşı karşıyayız. Gücü nispetinde etkili koşabilen atlar var ama günü gününe çok da tutmayan isimler olduğunu belirtelim.
Birbirini sürekli geçebilecek isimler bir arada koşacak. Eleme yaparsak belki bir ya da iki isim dışarı atabiliriz. Ama bu bile bizce çok büyük bir risktir. İki tek ile bu koşuya gelirsek burada riske girmeyelim ve bu koşuyu kapatalım. Hepsi işaretleyerek son koşuya geçelim. 9. koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Son koşuda günün zorlu yarışlarında biridir. Bu koşuda sürpriz konumda olan 11 numaralı Paksi'ye dikkat edelim. Beklentinin altında koştu son yarışında ama çime hedefli katılıyor. Çok önemli bir problemi yoksa bugün kazanır da adını duyuracaktır. 10 numaralı Çuha Gülü hakkında iyi duyumlar aldık. Bu atı yazalım ve takip edelim. 8 numaralı Özgün Vera, 9 numaralı Tumbul Müzeyyen, 5 numaralı Hamurker 1 ve 3 numaralı Dumanlı Dağ takibimizde olan atlar. Mutlaka tüm kuponlarda olsunlar. 1 numaralı Ali Almakam, 2 numaralı Ayaz Alış, 4 numaralı Gazneli ve ilk yarışına çıkacak olan 6 numaralı İlbars da sağlam kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 11, 10, 8, 9, 5, 3, 1, 2, 4, 6 şeklinde oldu. Ankara yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.